Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hırsız iğne bağlamayı öğreneceğiz. Öncelikle hırsız iğneyi ne için kullandığımızı anlatalım. Ondan sonra yavaştan yapımına geçelim. Biz İstanbul'da, Marmara'da özellikle istavrit avlarında silikon kullanırken balık çok fazla vurduğunda genelde kuyruk tarafından vuruyor. Ama kuyruk tarafı uzun olduğu için genelde bu vuruş olarak kalıyor ve balık şirkete atlamamış oluyor. Yani balığı alamıyoruz. Biz bu vuruşlarda kuyrukta herhangi bir takılacak bir iğne veyahut da başka bir şey olmadığı için balığı zaten kaçırıyoruz. Ama hırsız iğne taktığımızda, hırsız iğnenin boyununu da tam silikona göre ayarladığımızda bu sefer balık kuyruktan atladığında zaten arkada hırsız iğne olacağı için direkt hırsız iğneye takılacak. Bu da bizim yani %100 demesem bile %70, %80 bandında balığı almamızı sağlayacak. Yani büyük ölçüde hırsız iğne kullanmamız gerekiyor. Kullanan arkadaşlar var, kullanmayan arkadaşlar var. Ama kullanmanın ne aksiyonu ne de başka bir şey, bir zararı yok kesinlikle. Şimdi biz hırsızını yaparken ilk önce ipimizi seçiyoruz. Yani biz kendi kullanıyoruz 4x 0.6 milim lrf yaparken. Hem ucuz yollu hem de işimizi görüyor. Marmara'da çok fazla büyük balıklar olmadığı için bu ip gayet bizim için yeterli. Hem uygun fiyatlı hem de performansı gayet yüksek. İpimizi kaldıralım. Arkasından olması gereken malzemelerden en önemlisi iğnemiz. Arkadaşlar iğneyi biz Fudo kullanıyoruz. Tekrardan söylüyorum, yani biz burada maliyeti de göz önüne alarak malzeme seçiyoruz. Fudo istavrit avları için, eşkin avları için gayet yeterli bir marka. Yani inceliği, kalitesi, fiyatı tamamen bizim için uygun. Şu şekilde göstereyim. 12 numara yine kullanıyorum. 11'de kullanabilirsiniz. 10'da 13'te kullanabilirsiniz. Yani bu bölgenizdeki balığın boyuyla da alakalı, avlayacağınız balıkla alakalı. Ben 12 numara kullanıyorum, 11 numara kullanıyorum. Değişiyor. Neyi bulursam. Arkasından stoperimiz arkadaşlar. Stoperimiz de lazım. Ben stoperleri bu şekilde uzun kullanıyorum. Bu şekilde uzun kullanıyorum derken bir de bunların şu şekilde tombik olanları var. İki çeşidi var. Bunlar yine de bazen ipte kayma yapıyor. Yani tutma gücü bana göre biraz daha az sanki. Ama çok da önemli bir etken değil. Arkadaşlar makasımız olsun. Yani fazlalıkları keserken makas her zaman önemli. Jilet, makas, herhangi bir şey, bıçak. Bir de şöyle bir çubuk gibi plastikten olur, kürdan bile olur, hiç önemli değil. Hırsızlık düğümünü sıkıştırmak için bize lazım olacak malzemelerden biri. Şimdi yavaştan hırsız bağlamaya geçelim. Şimdi arkadaşlar en önemli malzememiz olan ipi alalım. İpi şu şekilde iki kat yapıyoruz arkadaşlar. İlk kat yaptıktan sonra ben boşta olan kısmına düğüm atıyorum. Yani çok önemli değil düğüm atıp atmamanız ama hırsız yaparken size kolaylık sağlıyor. İpi iki kat yaptıktan sonra arkadaşlar İğnemizi alıyoruz. İğnemiz çok ufak, yani küçük iğneler olduğu için videoda biraz ufak gözüküyor. İpi misinanın üstüne koyuyoruz. Burada koyarken dikkat etmeniz gereken şey, bıraktığımız fazlalık bizim hırsız boyumuz olacak. Ben bu kadar yapıyorum. Arkasından arkadaşlar boşta bıraktığımız taraf, düğümlü taraf sağda kalıyor arkadaşlar. Şu şekilde üstten gelecek şekilde bir tane halka oluşturacağız arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Şu şekilde bir halka oluşturuyoruz. Halkayı oluşturduktan sonra şuraları düzeltmemizde fayda var. Çünkü bağlarken takılıyor. Düğümlü taraf boşta kalacak. Arkasından yaptığımız halka, yine şöyle döndürelim. Yaptığımız halkayı iğnenin üstünden bir tur, iki tur ve üç tur olacak şekilde düğüm atıyoruz, geçiriyoruz. Ondan sonra şu şekilde elde tutuyoruz. Şu arkayı düzeltelim. Sonra bu elimizle hem düğümü hem iğneyi içine alın, sıkıştırın. İğne çok küçük olduğu için gözükmeyecek. Ondan sonra şu düğümlü olan tarafı arkadaşlar tutun. Bakın sadece çekiyoruz. Çektim, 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 çektim. Şimdi ne oldu ortada? Düğümümüz oluştu arkadaşlar. Şimdi bu kadar basit. Tabii bunu yaparken ben şimdi ıslatmadım video çektiğim için. Normalde ıslatın. Arkasından şurayı şöyle bir şey yapalım. Halka yapalım. Bu aparatı geçirdik. Buradan tuttuk arkadaşlar. Şu şekilde sıkın. Sıkabildiğiniz kadar sıkın. İpi zorlamayacak kadar. Bitti. Ondan sonra çıkardık. Arkasından makas alın arkadaşlar. Şu fazlalığı keselim. Kesemedik. Aslında bunun için küçük şeyler var. Makaslar var. Direkt misina makasları. Şu an yanımda olmadığı için bununla yaptım. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bir düğümümüz oldu. Şuradaki fazlalığa takılmayın. Bu fazlalık zaten ip olduğu için önemli değil. İster oraya yakın, ister iyice dipten kesin. Oraya takılmayın şu anda. Şu an düğümümüz bu şekilde. Ya bu daha çıkmaz arkadaşlar. Bitti. Bunu küçük balıklarda kullanacağımız için hiçbir önemi yok. Yani gayet sağlam bir düğüm. Arkasından stoperimizi aldık. Şimdi bir tanesini ayıralım şöyle. Stoperi aldık. Hemen arkasından içinden geçirdik mi arkadaşlar? Geçirdik. Stoperi tutun. İşte bak bu yüzden diyorum bu stoperi kullanın diye. Çekerken bile stoper gelmiyor. Evet arkadaşlar. Şu an çok sıkı.
Oo, işte bu yüzden bu stoperi kullanmakta her zaman fayda var. Hatta şu an anladım ki bir de pense olması gerekiyor elimizde. Evet. Yani işte bu yüzden diyorum ki uzun kullanın. Bakın geçiremedim bile. Evet arkadaşlar. Şu an şu şekilde hırsız iğnemiz tamam. Yani burada boyutunu tamamen siz kendinize göre ayarlamanız gerekiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani gayet düzgün oldu. O fazlalık kısmı da ister kesin ister yakın. Zaten bağlarken de orayı makası tam dipten kesebiliyorsunuz ama benim makasım çok iyi kesmediği için şu an bu şekilde kaldı. Şimdi malzemelerimizi şöyle koyalım. Hırsızımızı daha önceden yaptığımız hırsızın yanına koyalım. Hatta burada örnek olarak tombik olanla yaptım ki görün diye. Aslında daha kibar duruyor ama sıkılığı ötekine göre biraz daha az. Şimdi hırsız yaptık, bitti mi? Arkadaşlar şimdi jiketimizi alalım. Bir de malzemenin şöyle göstereyim jiketleri. Böyle bir kutu alın kendinize. Mıknatıslı, çok rahat oluyor. Şu jiketi alalım. Aldık, koyduk. Şimdi hemen köşeye ayırdığımız bir silikonumuz var. Silikonda da ben Ryoshi kullanıyorum. Yani Isome'nin birebir aynısı. Çakması demeyelim. İlk önce şunu bir takalım. Güzelce. Geçirdik mi? Şu şekilde arkadaşlar iğneyi de geçirdik. Arkasından yaptığımız hırsızı alalım. Silikonlar kaygan olduğu için elden kayıyor. Şu şekilde geçirdik arkadaşlar. Arkasından bakın bak gelmiyor işte, ben bunu kastediyorum. İğnenin dibine kadar aldık. Ben bunu aslında normalde arkadaşlar ortadan kesiyorum. Bir stoperi iki tane stoper olarak kullanıyorum. Kestik. Arkasından geldik şu şekilde. Bakın ister bunu boşta bırakın. Boşta bırakan da var. Kimisi diyor ki aksiyonu bozuyor. Kimi diyor ki hayır tak diyor. Şimdi boşta bırakacaksanız benim size tavsiyem ucuna boru kurdu takın. İnanılmaz derecede vuruşlar artacak, verimini arttıracak. Ama ben yok LRF'de yemle avlanmam diyorsan şöyle köşeden tut. Tutamadık. Köşeden tut. Şöyle köşesinden inceden geçir. Geçirdim mi? Şurada boşta kalsın arkadaşlar. Bunu kendinize göre ayarlayın. Bu şekilde iğnenin ucunu şuradan çıkaracaksınız. Tamamen.
Bu şekilde şimdi hırsızını taktık. Hırsız silikonun kıçı tarafına geldi. Kuyruk tarafına. Şimdi balık vurduğunda zaten balık bu taraftan vuruş yapacağı için lüfer gibi avcı balık değil ki yandan girsin. Yapacağı için direkt kuyruğa vuracak. Kuyruğa vurduğu anda tık takıldı arkadaşlar bakın. Bu kadar basit. Bunu kullanmanın size %100 verimini arttıracak. Ama benim size tavsiyem, çıkartın bunu buradan. Boru kurdu bulabiliyorsanız taze. Ucuna boru kurdu takın ve boşta kalsın. Balık inanılmaz derecede bir atlayış sergiliyor. Avlarınızda %100 artacağına ben eminim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İnşallah sizler için güzel bir video olmuştur. Hırsız iğneyi bağlamak önemli. Yani gidip balıkçılardan satın almaktansa arkadaşlar kendiniz yapın. Kendiniz yapınca daha sağlam oluyor. Daha kaliteli malzeme kullanıyorsunuz. Bu şekilde de avlarınıza size büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yaparsanız da çok sevinirim. Ve ayrıca abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Rastgele.